Şempanze tabii e, annesiyle birlikte 3 ay kadar birlikte dolandı ama annesinin artık sütü yeterli gelmediğinden dolayı annesinden biz ayrı olarak yavruyu beslemek zorunda kaldık. Bunun için annesinin sütüne eşdeğer olan özel bıldırcın yumurtası ve protein yönünden zengin mamalarla ve kendisine e, laktozsuz sütlerle karıştırarak özel bir diyet rasyon hazırladık. E, sabah, öğlen, akşam ve ara öğünler olmak üzere toplam 5 öğünde kendini besleyiyorduk. E, artık yavaş yavaş katı gıdaları almaya başlamış bulunmakta. Özellikle e, muzu, e, narı, e, elmayı, havucu ve marulu e, çok severek yiyoruz. Bakıcıları bakıcılara. E, bir kendisiyle beraber birebir ilgileniyorlar. Kendisiyle birebir oynayarak onlarla bir arkadaş gibi geçiniyorlar. Gel. Gel. gel, gel. gel, gel.